Boğa burcu daha çok kıtlık bilinciyle gelir. Maddi konularda sıkışıklık yaşar, zorluklar yaşar, tembellik vardır. Ancak yüksek frekanslı bir boğa artık tam anlamıyla şükür halindedir. Tam bir bolluk içindedir. Çok büyük büyük şeyler olmasına da gerek yok. Çünkü zaten kendi içinde bolluk ve berekettedir, şükürdedir. Kendi yeteneğinden para kazanmaya başlayabilir. Yüksek frekanstaki bir boğa. İkizler burcu iletişim ve zihinsel yetilerle ilgili yetersizlikle sınanır. İkizlerin var olma amacı bilginin yayılmasını sağlamak, eğitici olmak mesela. Potansiyeline yaklaştığını şuradan anlarız. Artık toplumda entelektüel düzeyi yükselten bir frekanstadır. Merakla öğrendiklerini insanları eğiterek kullanır. Koç burcu da öfke ve depresyon vardır. Biraz ben merkezlidir. Empati geliştiremez. İstediği şeyi kendi egosu için ister ve aşması gereken de budur zaten. Topluma hizmet eden bir lider vasfı vardır. Bunu ortaya çıkarması gerekir. Kova burcunda uyumsuzluk enerjisi daha çok mevcuttur ve farklıdır aslında Kova burcu diğer insanlardan. Çünkü yenileyici değerler için gelmiştir. Yeni bir şey bulmak için gelmiştir. Bir yerlerde bir şeyi değiştirmek için gelmiştir. Aile sisteminde belki bir şeye öncülük yapmak için gelmiştir.